Minecraft'ta Survival'a devam ediyoruz. Hatırlarsanız geçen bölümde bir şeyler yapmıştık ama hatırlamıyorum. Onu söylemek isterim. Oha, 30 kum var. Neyse ben yukarı çıkıyorum.
Nereye?
Hı? Gideyim. Aidatı mı gideceğiz? Bunu aidat gidiyorum. Biraz para çekmeyeyim.
Telefonun lazım var mı?
Arkadaşlar benim
Ha? Evet. Ama benim dışarı çıkmam lazım.
bir saniye babacığım.
Oğlum.
Videoya yeni başladım. Bir saniye bekler misin?
Tamam, bunu iptal et. Geldiğinde yeniden başlarsınız.
Baba devam edemiyorum. Buradan çıktım mı bir şey olmuyor yani. Devam etmiyor. Devam edemez.
Ne yaptın?
Biraz bekleyebilirsin. Evet arkadaşlar. Ben şu anda maden kazıyorum.
Bak bu bir hafta kaldı. İçeri
Dur, kaç taşım oldu? 6 taş da şuraya koyayım.
Sen 300 lira ver, 300 lira ben veririm ha.
Tamam.
Ya da 200 ben veririm. Sen bütçen ne kadar?
Tamam. 300 ben vereyim.
Kömür buldum. Evet arkadaşlar. Birinci dakikadayız.
Allah.
Ne oldu baba?
Güzel hapşırıp duruyor.
Yarın çekersin çıkarken hani boş ver ya.
Bir gelir şimdi adam.
Ha?
Adam şimdi gelir.
Hangi adam?
Görüşürüz yani.
Salı günü veririz, bir şey olmaz. Bu hastalıklar şeyler
Sen de varsa verin işte. Şey sonra bilmiyorsun.
Evet arkadaşlar. Hazırsanız ilk önce bir fırınımızı yapıyoruz.
Markette bir şey lazım değil mi peki?
Yok. Şey onu da yarın alırsın ya.
Fırını koy şuraya.
Buzdolabı poşeti falan.
Evet arkadaşlar. Kazma yaptık. Ve de ne yapıyoruz? Kılıç. Oldu. Şimdi devam edebilirim. Arkadaşlar burada bir şey diyeceğim. Benim yemek sıkıntım var. Şuradan yemek yemeğimi yiyeyim. Oldu. Arkadaşlar. Toprağım var mı benim? Var.
Keşke dün yapsaydım.
Ne?
Şuraya bir yere ben toprak dizmiştim ama nereye?
Yani.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Buralarda bir yerlerde olması lazım. Buralarda bir yerlerde olması lazım. Buralarda bir yer toprak yaptım. Ben hatırlıyorum. Ya bu arada ben akşam uyumayacağım. Birkaç canavar avlayacağım. Materyalim olsun. Nerede? Yeter ama bıktım. Bu ne? Burada mı değil? Şurada. Arkadaşlar şöyle bir şey. Böyle şuraları toprak koyarak buraları yeşillendirebiliriz. Sadece Nautilus kabuğu mu verdi o? Ya ben şey verdi diye düşündüm. Mızrak. Ama onlar çok nadir çıkıyor doğru ya. Arkadaşlar burada bir şey diyeceğim. Benim ilk videolarımdan onu söyleyebilirim.
Arkadaşlar özür dilerim, yanlışlıkla Minecraft'tan çıktım. Lan. Bunu yemeyeceğim. Lan mantar niye burada? Ben elma yiyordum. Arkadaşlar neyse ben uyuyorum. Canavar falan yok. Oha, her yer yumurta olmuş. Buralarda bir yerlerde şey olması lazım ya. Canavar. Canavar yok mu? Ya canavar lazım. Örümcek falan lazım. Şey yapacağım. Orta yapmak için önce. Ha, şu odada bir tane örümcek var. Arkadaşlar çok özür dilerim. Şarj %5. Evet arkadaşlar, çok kısa bir kararmadan sonra geri döndük. Ne oluyor lan, niye bu kadar kasıyor? Bir videoda kasmıyor olabilir ama burada kasıyor. Evet arkadaşlar, odamıza geri dönüyoruz.
Adaleti teslim etsinler istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Evet arkadaşlar, balık pişiyor. Ayrıca ben hemen bir şey yapayım olta. Bu iyi fikirmiş. Çok acıktığımda diyelim ki açlıktan canım gidiyor. O zaman öldürürüm. O kadar. Yok artık. Buraya hangi ara? Nasıl uçtu ya? Umarım bir eşyam bile kaybolmamıştır. Hey! Nerede bu ya? Arkadaşlar taş pickaxe'im yok. Neyse. Dur bakayım. Oraya gitmiş mi?
Bir domuz. Arkadaşlar ben hepsini iki tane öldüreceğim. Diğer domuzu bulayım. Bir domuz daha bulayım. Arkadaşlar inekten iki tane öldürmeyeceğim çünkü sadece iki tane inek var. İki günü var değil mi? Yes. Keşke bir yanım daha olsa.
Arkadaşlar 3 yünüm var sandım. Lan. Seni git.
Su olması da iyi. Ama erişimimiz yoksa bir işe yaramaz.
Hayal kırıklığını andıran avın ardından herkes son evin kazanmasını umuyor.
Tamam.
Bütün yüzücü olan üçüncü sadece Darüssaley'de gün içinde suya indi. Mobilyanın adı Komedi Sarayı. 3 odalı, bir banyo ve satış fiyatı 475 bin dolar.
Vay canına. Tamam. 475 biraz fazla.
Merak etmeyin, pazarlığa açık.
Tamam.
Öyle olsa iyi olur.
Evin bu kadar pahalı olmasını beklemiyorum açıkçası. Özellikle uygun fiyatlı evlerden sonra biraz şok etkisi yarattı.
Büyük güzel bir banyosu var.
Tamam.
Manzarası güzel. Manzarası güzel mi? Çok güzel.
Güzel olsa iyi olur.
Söz veriyorum öyle olacak.
Oo, tamam. Bu biraz farklı değil mi?
Evet, ne düşünüyorsunuz? O var. Bu harika.
Böyle olmasını beklemiyordum.
Mobilyalar da harika. Evet. Çok kaliteli duruyor gerçekten. Evet.
Bu kesinlikle gördüğüm en iyi mobilya.
Mutfak, banyo, banyo, bir sürü beyaz eşyalar ve lavaboyu banyosu da muhteşem. Bunlar muhteşem. Tüm renkli beyaz eşyalar çok parlak. Burada saatlerce yemek yapabilirim. Beğendiniz demezseniz ben biliyorum. Çok beğendim. Size göstermek istediğim şey yok. Burada ebeveyn yatak odası. Güzel büyük bir yatak. Harika.
Evet, yatak büyükmüş.
<laughs> Evet, burada büyük bir dolap da öyle. Bir eksik yok. Ebeveynin banyosuna da bir baktılar.
Çok güzel.
Gerçekten çok güzel.
Evet.
Çok da büyük.
Evet.
Ve burada bir oda daha var. Ofis olarak kullanılabilir ya da oyun odası. Verandaya çıkabilirsiniz. Mükemmel.
Aa, evet burada. Mutfak biraz uzakta. Suya yakın olmamak pek bir dezavantaj ama aslında evde bu dezavantajı dolduracak daha çok avantaj var. Gerçekten harika bir yer.
Bence çok güzel. Büyük olması
Kesinlikle harika bir ev ama karşılayamadığınız bir var.
Eskiden tarihten süpürge, her şey çok güzel.
Aklında bulunduracağım ama çok güzel. Büyük ve tarihi ve ev olmasından emin değilim. Bana bir
Bir de
Evet.
Karşılaştırınca
Evet, bekliyoruz balık.
Bu harika. Hugh ve Charlie antikadaki daha taze hayata çok alıştılar.
Ah, hadi ama gelsene bir şey. Ne olursa olur. Sadece bir şey ver. Teşekkürler.
Bu Fransız kapılarını büyütmek hakkında ne düşünüyorsun?
Hadi. Hadi.
Bu iyi değil, kırılmış. Ve verandaya bayıldım. Tadilata ihtiyacı var. Ve bu fabrika kimseyi olmayınca Hugh denizde kaybolmuş gibi hissetti.
Ama ilişkiniz yoksa bir işe yaramaz.
475 bin dolar bütçenin üstünde.
Vay canına. 475 bin biraz fazlaymış.
Ferah bir ev olmasına rağmen Hugh
Are you kidding me?
Biraz daha düzenlesin ve
Arkadaşlar dayanamıyorum, açık hava durumu.
ABD yeni formülü ve
Ne zaman Marina geliyor ki ya?
Hava niye biraz soğuk?
Palyaço balığı çıktı. Palyaço balığı çıktı. Palyaço balığı çıktı. Palyaço balığı çıktı. Arkadaşlar bekliyoruz. Oha, 22 dakika olmuş. Arkadaşlar bu video çok uzadı. Dur, balık geliyor. Arkadaşlar bu video çok uzadı. Kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.